Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kız oyunu arkadaşlar. Bu ne lan? <laughs> Adımız ne istiyoruz? İşte arkadaşlar yürüyoruz. Giyiyoruz. Bunu giyiyoruz. Bu, bu, bu
Glowing.
E, sürem mi bitti? Öyle miydi?
Stylish.
Çok güzel oldu. Kalsın.
So chic.
Daha çok güzel oldu.
Fabulous.
Çok güzel oldu. Kaç puan? on sekiz puan mı? Her yerim ne? <laughs> Üç tane elmas aldık arkadaşlar. Ne? Nothing yazıyor arkadaşlar. Şöyle ne? Lan bu ne? Kilitli arkadaşlar, elmaslarla açılıyor. Hmm, e güzel. Nasıl çıkalım? Yine oynayalım. Aha bu geldi. Şansa bak. Ayıptır ayıptır boss. Ay spormuş.
Trendy.
Sport. Sport oldum. Gaz.
Lovely.
Sport diyor. Ay boss.
Pretty.
Sport.
Beautiful.
Çok güzel oldu. Bu sporlukmuş ya. yirmi puan mı? Yine. yirmi sekiz puanım. Huu. İşte arkadaşlar. Sport. Sport kısmıyım ben. Evet yine atlıyoruz. Buraya gel. E ne oluyor?
Evet. Yok yok elmas. Evet arkadaşlar. Bu geldi arkadaşlar, şansımıza bak. Böyle. Akşam gecesi. Hadi kırmızı renk. En sevdiğim renktir.
Amazing. Sensational.
Olsun arkadaşlar, çıktı. Oldu.
Glamorous.
Çok güzel oldum arkadaşlar. Hiç güzel olmamış. on sekiz. Ben çok tatlı olmuşum olabilir. yirmi üç oldu. Yine onu yendim. E güzel yani. Evet arkadaşlar. Elmasımız yüz altmış iki. Ne geldik arkadaşlar buraya? Ne geldi? Evet arkadaşlar. Krallık. Şöyle ben el arkadaşlar. Ana. Kaça geldim ben? Buraya geçtim arkadaşlar. Sonra deriz yani. Evet, yeni şey. Forma.
Edgy.
Orada da bir ikisi seçtim.
Classy.
Ben daha güzel.
Stunning.
Evet arkadaşlar, elbisem çok güzel oldu. Nasıl? Kaybettik, evet. Bence de kaybettik. Kaybettik arkadaşlar yine. Tamam, yine oynuyoruz. Sıkıntı yok. Mia.
En sevdiğim renklerine.
Cute. Adorable.
Oha, bu pantolonu çok güzel. Bilmiyorum seçelim.
Sexy. Fancy.
Ben çok kısa. yirmi bir. Ah yirmi dokuz. Yok istemez ya. Son popişimle vursam yeter diye. Nasıl bıraksın? Böyle. Artık arkadaşlar bu elbiseler çıktı. Please.
Do you want to get higher and unlock new chapters? Then you need to upgrade this.
Hadi. On. Kırmızı. Ay bu da öyle. Ay.
Elegant.
Ay o mavi seçti. Deli midir? Hiçbir şey istemiyorum. Ne yapacağım?
Glowing.
Ne seçtim? Ve çok kötü.
Stylish.
Ah o kazan. Yirmi. Biz kazanmadık, kaybettik. Nasıl? Biz kazanmadık. Çok kötü olmuş bu. Zıpla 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 hadi. Yes arkadaşlar bunu aldım. yirmi beş bin çok az. Arkadaşlar bu arada biz isimlerimizi nasıl değiştiriyoruz?
So chic.
Ve Okul demiş misin sevgili?
Fabulous. Trendy.
Bence o daha güzel oldu. Biz daha güzel. Biz hep kazanacağız herhalde. Ne geldi? Hı. Tamam. Şuna bak. Arkadaşlar biz ismimizi nereden koyuyoruz? İsmimi koyacağım arkadaşlar. Ay yine mi olmadı? Ne ki? Tamam. Tamam arkadaşlar, ismimiz Hazal oldu. Evet. Bana karşı yok. Kim gelecek? Kara. Hı? Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Aa, sport demiş bir de. Olsun.
Lovely. Pretty.
Bu sefer çok çirkin.
Beautiful.
Ah. Kaybedeceğiz şimdi. Hı, kaybettik. Ne güzel şimdi. Oha. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bu arada arkadaşlar bize yorum yapmıyorsunuz. Yorum yazın. Deyin, deyin ki şu oyunu bu oyunu çekin arkadaşlar. Biz hemen çekeriz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.